Sevgili dostlarım, herkese hayırlı akşamlar. Umarım iyiyizdir. Ekranımızda standart yasal uyarımız kesinlikle alım satım tavsiyesi içermemektedir. Evet, sizlerle 5 adet hissenin teknik analizini paylaşmış olacağım. Yine yatırım tavsiyesi olmadan. Bakınız VİOP 30 endeksimiz 5 dakikalık grafikte bakınız alım ve satım noktasında hassas bir noktada. Tabii trade mantığı bu. Bazen 5 dakikada, bazen 30 dakikada işlemler açabilirsiniz. Şöyle bakınız. Şu şekilde. Buradan olası yukarı yönlü hareket veyahut da aşağı yönlü kırılım bizim için pozisyon almamızda en önemli etkenlerden birisi olacaktır. Buraya geçelim şimdi. Evet, Ereğli ile başlıyoruz. Ereğli hissesiyle. Tabii hisselerde bir yorgunluk artık baş göstermeye başladı. Nihayetinde teknik anlamda bir yorgunluk ifadesini söylemiştik. Yani birçok hissede bakınız indikatörlerde yatay hareketler baş göstermeye başladı. Özellikle Ereğli için RSI önemli bir noktada bakınız. Burada RSI'daki yani göreceli güç endeksindeki kırılım aşağı yönlü gerçekleşecek olursa burada RSI'miz satış üretmiş olacak sevgili dostlar. Bu noktaya dikkat edelim çünkü önemli kritik bir nokta bakınız. Tamamen destek noktasına tutunan bir RSI var. Eğer RSI bu noktadan aşağı doğru bir sarkma gerçekleşirse teknik anlamda bir satış vermiş olacak diyoruz. Şöyle baktığımız zaman hareketli ortalama bazında teknikte hiçbir bozulma söz konusu değil. Tabii beklediğimiz tek bir şey bir düzeltme hareketi gelir mi konusu. Onun dışında da yani bir sıkıntı yok. Yön yukarı. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman hiçbir sıkıntı söz konusu değil teknik anlamda. Yani burada Ereğli'de zirve noktası 10.50 halen hedef halinde devam ediyor sevgili dostlar. Yine biraz önce söyledik, RSI'daki o destek çizgisini takip edeceğiz. Şöyle baktığımız zaman da bu destek kırılmadığı müddetçe yön yukarı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Teknik anlamda şurada bakınız katlama hedefi. Bakın şöyle klonlayalım.
Bakın katlama hedefimiz burada 10.60 bantları. Zaten zirve noktamız 10.50'ler. Yani bu seviye şimdilik hedef olarak halen güncelliğini koruyor ve bu şekilde takip etmeye devam ediyoruz. Bakın şuradan aldığımız çizgiyle önemli bir noktada olduğumuzda ne yapılıyor? Görülüyor arkadaşlar. Yani buradan eğer bir düzeltme hareketi yiyebilirsek o zaman iş sıkıntı olur. Çünkü burası önemli bir direnç noktası olarak bakınız karşımızda duruyor arkadaşlar. Artık burada sıkışmaya göre yön tayini söz konusu olacak. Şu an itibariyle yukarı yönlü hareket teknik anlamda devam ediyor arkadaşlar. Evet. Ereğli Demirçelik'i geçiyoruz. Garan'a bakalım. Evet. Burada bir onay hareketi olabilir. Yani nihayetinde burada kırılım gerçekleşti artık arkadaşlar. Yani çanak kırılımı gerçekleşti. Şunu bir tık daha kalınlaştıralım. Bu 11.84'lük kırılım neticesinde yukarı yönlü hareket teknik anlamda halen olumlu seyrini sürdürüyor. 11.84 bandı bizim burada direnç noktasıydı. Şimdi destek olarak çalışacak. Bu seviyeyi destek alarak takip ediyoruz. Umarım şu şekilde bakınız bir onay hareketiyle yeni bir fırsata kapı aralar diyelim. Ve şu şekilde bakın şurayı destek 11.84'ü artık bir destek olarak, hatta biz 11.80 diye düz diyelim. Yani bu seviyeyi destek alarak halen takibe devam ediyoruz. Garan arkadaşlar. Bu şekilde bakınız bir katlama hedefi gerçekleşir ise ciddi anlamda bir primleme yapabilir. Evet, 11.80 noktası stop noktamız. Bu seviyenin üzerinde tutunduğumuz takdirde bakın şu şekilde yine bizi bir direnç karşılayacak. Burası da ortalama olarak 13.20 13.30 bantlarına denk gelir arkadaşlar. Yani şu şekilde bir pozisyonla karşılaşabiliriz. Geriye gelip 11.80'den yukarıya verip buradan artık kırılıma göre yön tayini gerçekleştirilebilir arkadaşlar. Evet, geçiyoruz Garan'ı. 11.80 bizim stop noktamız sevgili dostlarım. Halkbank'a gelelim. Halkbank beğendiğim ve orta uzun vadeli tutulabilecek hisselerden biri gözüyle bakıyorum. Tekniği oldukça güzel. Tabii kamu Bankası. Sadece kamu bankası anlamında demeyelim arkadaşlar. Piyasada fiyatlamalarda kamuya ait işlevselliği olan şirketlerin hisse senetlerinin artık biraz yavaş ilerlediğini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi Halk Bankası ki tabii önünde bir dava süreci, mahkeme süreci. Bu da en büyük etkenlerden birisi. Ama baktığımız zaman bir Aselsan'dır, böyle işte emlak konuttur. Yani bunlar ciddi anlamda baskıya maruz kalmış şirketlerdi. Ama Halk Bankası'nın güzel yerlere geleceğine inanıyorum sevgili dostlar. Evet. Şimdi daha önce de çizimini yaptık. Kırılım gerçekleşti, güzel ama bizi bu noktada yine başka bir bakınız direnç noktası karşılıyor. Ama buradan bir dönme olasılığı söz konusu mu? Söz konusu. Ve şu şekilde bakınız aldığımız zaman buradan bir düzeltme hareketi bakın şu şekilde gelebilir. Tekrar gelip bu şekilde yukarıya verebilirler arkadaşlar. Ona göre takip etmekte fayda var. Yani burada ortalama 6.50-6.60 bantlarına bir çekilme söz konusu olabilir. Lakin bu çekilmenin bir onay hareketi olarak kalacağını düşünüyorum. Teknik anlamda bizim Golden Cross dediğimiz 50 ve 200 günlük kesişmenin de burada gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakınız 50 ve 200 günlük hareketli ortalama kesişmesi burada gerçekleşmiş durumda. Bu da bizim için orta uzun vadeli bir fırsat anlamına gelir arkadaşlar. Bakınız en sonki kesişme nerede gerçekleşmiş? 50-200'e baktığımız zaman bakınız şurada bir satışta bakınız şu bölgelerde 9.90-10 bantlarında satışı yemiş ve bakınız 4.88'lere kadar düşüşlerimiz söz konusu olmuş idi. Evet. Golden Cross bakalım Halk Bankası'na neler kazandıracak, neler getirecek hep beraber göreceğiz. Teknik anlamda güzel bir grafiği söz konusu, her ne kadar düzeltme durumu söz konusu olsa da güçlü bir direnç tepede bulunsa da ilerleyen zaman için güzel yerlere gelebilecek bir hisse diyorum Halk Bankası'nın sevgili dostlar. Tekniği buna müsait. Evet. Geçiyoruz diğer bir hisse İşCTR. Bakın İşCTR'de gerçekten güzel kırılımlar, güzel paralar kazandırıyor arkadaşlar. Bunu defalarca test ettik. Yani İş Bankası'ndaki fırsatlar gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bakınız İlk teknik analiz çalışmalarında bu noktada kırılımı defalarca anlatmıştık. Bu yetmiyor gibi arkadaşlar, bakın şuradaki bu kırılımın uç noktasında, bakın şu dönüş noktasında, bakın şurada da güzel bir fırsat sunmuş idi. Şimdi bakın şu noktada yine benzeri bir durum. Muhteşem bir kırılım. Yine güzel bir alım fırsatını ne yaptı arkadaşlar? Sunmuş oldu. Evet, şöyle baktığımız zaman gerçekten burada yukarı yönlü muhteşem bir hedefi söz konusu diyebiliriz. Yani bu hisseye şu noktadan girmek gerekliydi arkadaşlar. Ki özellikle zaten şu ilk kırılım, sonra tekrar kanal içerisine gelip şu tepe kısmı aşması artık bu işin bittiğinin işaretiydi. 6.50 bantları muhteşem bir alım yeriydi sevgili dostlar. Teknik anlamda şu mesafe bakınız, en azından şu mesafe kadar bakınız şu şekilde yukarıya şöyle ortalamayla koyduğumuz zaman şöyle 8-8.50 bantlarına doğru bir hedef söz konusu teknik anlamda ISCTR'de arkadaşlar. Evet. Şimdilik burada da bir sıkıntı yok. Yolunda devam ediyor. Ichimoku bulutuna bakalım. Bakın Ichimoku bulutunda aynı şekilde arkadaşlar sıkıntısız mavi çizgi bakın üstte yola devam. Tenkan Sen ve Kijun Sen çizgisi birbirinden bağımsız. Halen yukarı yönlü yolu potansiyeli var teknik anlamda. MACD indikatörüne baktığımız zaman tabi buralar biraz zirvelerde. Şöyle 4 saatlikten bakalım MACD'ye bir satış üretmiş mi? Evet, 4 saatlikte bir satış üretmiş. Tabi bu ne kadar sağlıklı olur onu göreceğiz. Şimdilik 4 saatte de yine Ichimoku'da herhangi bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Evet. Bu bir düşüşün başlangıcı olur mu? Olabilir, ayrı mesele ama teknikte şimdilik bir sıkıntı söz konusu değil. Umarım yükselişi devam eder. Emlak Konut. Evet, bakınız Emlak Konut artık o baskıdan kurtuldu. Yukarı yönlü gitti. Düzeltmesini yapıyor. Bakalım bunun sonucu ne olacak? Şimdi şöyle günlük bazda açalım. Ichimoku kardeşe baktığımız zaman Ichimoku'da halen trend devam ediyor. Lakin her şey Ichimoku'dan ibaret değil sevgili dostlarım. Veyahut da 50-200 gün kesişmesi gerçekleşmiş. Tamam, eyvallah. Ama bizim düzeltme hareketlerimiz bakınız burada daha önce yaşandığı gibi örneğin MACD indikatörü bakın şurada satış veriyor. Hop aşağı 1.37'lere. Yani 1.55'ten 1.37'ye. Bakın yine bir satış işareti burada. Mavi kırmızıya doğru temas halinde diyebiliriz. Yaklaşıyor. Stokastik yine aşağı doğru yönelmiş. Burada şu anda hissi ancak davranabilir. Şöyle baktığımız zaman tam anlamıyla net bir satış 3 indikatörde de yok.
Ama satış meyilli durdukları söylenilebilir. Onun için burada dikkat edeceğiz. Şöyle sarı da alalım. Sarıda da bir sıkıntımız yok. Bakın şuradaki düzeltme bizi tutarsa ne ala, tutamazsa ki asıl destek noktamız bakınız burası da değil, onu da söyleyelim. Bakın şu şekilde üst kırmızı kırıldığı an ki kırılır ise bakın şu aşağıdaki 1.50 bantlarını tekrar test edebiliriz. Ola ki buradan yukarıya döndük. Diyelim ki yarın itibariyle yukarı doğru tekrar verdik. Bir alım fırsatı tekrar doğurur. Ama düzeltme hareketini burada görecek gibiyiz arkadaşlar. Çünkü şu noktadan kaynaklı bakın şuradaki satıcı hop burada tekrar devreye giriyor. Kar satışları söz konusu olabilir. Şunu söyleyebiliriz, yani birçok hissede aslında bir kar realizasyonu gerekli. Bunu her zaman öngördük, söyledik. Yani buralardan birçok yine yükselişini sağlamış, primlemiş hisselerden biraz uzak durmak gerekli. Yani alım için acele etmemek gerekli. Herhangi bir haber akışı, olumsuz bir haber akışı tekrar geri çekilmeleri ne yapar? Sağlayabilir. Onun için biz diyoruz ki artık zirve noktalar, tepe noktalar, buralarda dikkatli olalım. Treni başta kaçırdıysak zaten bu trene bineceğiz diye uğraşmayalım arkadaşlar. Düzeltme hareketlerini bekleyelim. Ona göre tekrar harekete geçelim diye düşünüyorum. Teknik olarak. Bakın şimdi örneğin emlak konut. Şöyle kaldıralım tüm çizimleri. Şimdi yukarı yönlü güzel bir yükseliş gelebilir mi? Gelebilir. Yani şu aradaki katlama hedefi söz konusu olabilir. Ama şunu düşüneceğiz arkadaşlar. Bakınız şurada bir sol omuz. Bakınız büyük bir baş. Şuradan geriye doğru bir çekilmenin olabileceğini ve şöyle 1.33'lere kadar ki ben derim ki keşke düşse arkadaşlar. Yani şu şekilde bir hareket yapsa ki burada güzel bir formasyon gerçekleşse. Şu şekilde bir hareket geldiği zaman şu aradaki mesafe kadar bakınız yukarı yönlü hedefimiz söz konusu olur. Treni kaçıranlar için yine bir fırsat olmuş olur böyle bir senaryo ve 2.26 2.30 bantlarına kadar bir yolculuk oluşabilir ki zaten bakınız o arada şuradaki mesafe bakınız hedef olarak gelmiş olur sevgili dostlar. Evet. Emlak konut yine Pozitif bir senaryomuz söz konusu. Lakin bir düzeltme yiyebilir diyoruz arkadaşlar. Orta uzun vadeli ki zaten 50-200 gün kesişmesi gerçekleşmiş. Golden Cross dediğimiz o altın kesişme gerçekleşmiş. Orta uzun vadeli düşünenler için daha henüz ucuz diyebiliriz arkadaşlar. Ona göre yine tercih sizin, risk iştahınıza, zamanlamanıza göre hareket ederek kendi yol haritanızı çıkarmanızda fayda var diyorum, yine yatırım tavsiyesi olmadan. Evet, bu bölge zor geçilebilir. Dikkat, dikkat diyoruz arkadaşlar. Bakınız, tekrar ediyorum. Şu bölgedeki satıcı burada devreye girer. Kar satışı gelir. Sadece bu değil. Bakın yine aynı şekilde daha önceki bakınız destek noktalarına denk gelen önemli bir noktadayız. Buranın aşılması kolay olmayabilir. Lakin aşıldığı takdirde de biz hiçbir şey demeyiz arkadaşlar. Yani aşıldı, güzel de bir yükseliş potansiyeli olur. Ama risk faktörü burada olası bir sol omuz baş sağ omuza bizi götürebilir. Ve buradaki bu düzeltme, bu kayıptan biz zarar görmememiz için dikkat ediyoruz ve önemli bir direnç noktası şimdi belirteceğim. Buranın geçilmesiyle hareket etmekte fayda var diyorum teknik olarak. Evet, şöyle koyalım. Ortalama 1.68 seviyesinin üzerine atmalı ki biz tekrar pozitif düşünebilmeliyiz sevgili dostlar. 1.68 veyahut da düzleyerek söyleyecek olursak 1.70 bandı üzerinde yol almakta fayda var artık. Aceleci olmayalım. Önemli bir dönüş noktasını yakalarsak o şekilde yapışalım sevgili dostlar. Diyelim ki örneğin şu şekilde geldi, buradan tekrar döndü. 1.70'i geçti. Bizim buradaki referansımız 1.70. Hadi bu kırmızı çizgide kırıldı. Yine sabırla bekliyoruz. Ve bakın şuradaki noktaya kadar düşüp bakın şöyle gelip buradan vereceği bir hareketi gözlemlemenin yoluna girelim arkadaşlar. Yine yatırım tavsiyesi olmadan. Evet, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin ki video yüklendiği zaman anında bildirim olarak sizlere ulaşsın sevgili dostlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.